Sevgili öğrencilerimiz ve değerli velilerimiz merhabalar. Kastamonu Rehberlik ve Araştırma Merkezi olarak sekizinci sınıf öğrenci ve velilerimize yönelik olarak yapmış olduğumuz üst öğrenim kurumları tanıtımlarına devam ediyoruz. Bugün Tosya Mithat Boyner Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Rehber Öğretmeni Ümit Albayrak hocamız ile beraberiz. Ümit hocamızın katkılarıyla Tosya Mithat Boyner Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin tanıtımını yapacağız. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Sağ olun hocam, hoş buldum. Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Teşekkür ederim hocam, ben de iyiyim. O zaman hocam daha da sizin fazla vaktinizi almadan başlayalım. Hocam bildiğimiz gibi şu anki sistemde sekizinci sınıf öğrencilerimiz merkezi ve yerel yerleştirme ile, yani sınavlı ve adrese dayalı olarak liselere yerleştiriliyorlar. Peki sizin okulunuzun öğrenci kayıt şartları, girişleri nasıl hocam?
Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Tosya Mithat Boyner Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Rehber Öğretmeni Ümit Albayrak.
Buyurun hocam.
E, hocam sorduğunuz soruya cevabımı şu şekilde verebilirim. Okulumuz sınavla öğrenci alan bir okul değildir. Yerel yerleştirme ile öğrencilerimiz e, okulumuza gelmektedir. dokuzuncu sınıf kontenjanımız altmış sekiz kişi olarak belirlenmiştir. E, geçen sene de bu şekildeydi. E, bu sene de büyük ihtimal bu şekilde olacaktır. Genel olarak sekizinci sınıfı bitirmiş tüm ilçemizdeki e, öğrencilerimiz e, bizleri e, listelerinde ekleyebilirler. E, durum bu şekilde. Yani sınavla girilen okullardan biri değiliz.
Peki hocam. Peki hocam, okulunuzun bursluluk ve yatılılık durumu hakkında bilgi verir misiniz? Hani diğer ilçelerden gelebilecek öğrenciler için durum nasıl?
Peki, e, şöyle bilgilendireyim. Okulumuzun kendine ait herhangi bir yurdu, pansiyonu yok.
Yok.
Fakat e, okulumuz ilçe merkezinde bulunduğu için e, diğer liselerimizden, örneğin İmam Hatip Lisesi ve Anadolu Lisesi, Fen Lisesi gibi liselerimizin yurtlarından e, bizim öğrencilerimiz de faydalanmakta. Yani bu konuda ilçedeki imkanlardan e, bu tip e, ailesinden uzakta veya işte e, kalacak yeri olmama gibi sıkıntı yaşayan öğrencilerimiz e, ilçemizdeki diğer yurt ve pansiyonlardan e, idaremizin yönlendirmesiyle e, imkanlarından faydalanmaktadırlar. Hatta kalan öğrencilerimiz de bulunmaktadır bu konuda. Yani öğrencilerimiz bu konuda e, bir sıkıntı yaşamazlar.
Tamam hocam, teşekkür ederiz. Hani diğer ilçelerden gelecek öğrenciler için hani önemli bir nokta çünkü. Peki hocam, okulunuzun kontenjanlarından bahsetmiştiniz zaten.
Evet.
Alan ve dalları hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii hemen veriyorum. Ee, okulumuzda e, normalde iki tane alan vardı. Bilişim ve muhasebe alanı olarak. Fakat e, ilçemizdeki Atabinen Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Kız Meslek Lisesi kapatıldığı için oradaki bölümler de bize aktarıldı. Oradaki bölümlerden gelenler moda tasarım ve çocuk gelişimi ve eğitim alanları gelerek okulumuzda dört tane alan bulunmaktadır. Bilişim, bilişim teknolojileri alanı, muhasebe finansman alanı, çocuk gelişimi ve eğitim alanı ve moda tasarım teknolojileri alanı olmak üzere dört tane alan bulunmaktadır. E, bu alanlarımızdaki tüm atölyelerimiz okulumuzda, okulumuz binasında mevcut, mevcuttur. Aynı zamanda çocuk gelişimi ve eğitim alanındaki öğrencilerimizin e, uygulamalı dersleri özellikle on bir ve on ikinci sınıfta, özellikle on ikinci sınıftaki öğrencilerimiz için e, bizim okulumuzda şu an okulumuz binası yetersiz olduğu için farklı bir binada bağımsız bir e, ana sınıfımız bulunmaktadır. Orada on ikinci sınıf öğrencilerimiz de bu şekilde uygulamalı derslerini e, ana sınıf öğrencileri ve öğretmenleriyle birlikte tamamlamaktadırlar. E, yani okulumuzda dört tane alanımız bulunmaktadır.
Dört tane alan var.
Atölyelerimiz okul binamızdadır. Evet.
Teşekkür ederiz hocam. Peki hocam, öğrencilerimiz alan ve dal seçimlerini nasıl yapıyorlar? Hani kaçıncı sınıfta herhangi bir dönemde e, alan veya dal değişikliği yapabiliyorlar mı?
Evet, e, onunla ilgili de yeni bir güncel bilgi vereyim. Normalde geçen seneden, yani bu seneden önce geçen senelerde öğrencilerimiz sekizinci sınıftan direkt e, okul seçerek böl-, e, liseye geliyorlardı. Örneğin dokuzuncu sınıf gibi. Hani sekizinci sınıftan dokuzuncu sınıfa. Fakat bu sene yani iki bin yirmi yirmi bir eğitim öğretim yılından başlamak üzere öğrencilerim, yani sekizinci sınıf öğrencilerimiz artık bölüm seçerek e, liselere yerleştiriliyor, meslek liselerine. Örneğin bizde e, daha önceleri bilişim, muhasebe ve diğer alanlara öğrenciler dokuzuncu sınıfta gelmezlerdi. Onlar direkt dokuzuncu sınıf eğitim alırlardı. onuncu sınıfta alan seçerlerdi. Fakat artık direkt dokuzda alan seçerek geliyorlar. E, lise tercih dönemi bu, bu, bu açıdan çok önemli. sekizinci sınıf öğrencileri için. E, dokuzuncu sınıfta bölümü seçiyorlar. onuncu sınıfta da alan seçiyorlar. E, bizim okulumuzda da bilişim teknolojileri alanında web programcılığı dalı var. onuncu sınıfta bu dalı seçebilirler. Muhasebe finansman alanında dokuzuncu sınıfta bu bölümdeki genel dersleri görüyorlar. E, onuncu sınıfa geçerken de bilgisayarlı muhasebe dalımız var. Oraya geçiyor, yönlendiriyor öğrenciler. E, çocuk gelişimi eğitim alanında da erken çocukluk eğitimi dalı şeklinde, moda tasarım teknolojileri de modelistik dalı şeklinde öğrencilerimiz dokuzuncu sınıfta alanları belirleniyor artık. Yeni bu sene itibariyle başladı bu. Bundan sonra da bu şekilde devam edecek. onuncu sınıfta dal seçiyorlar.
Dal seçiyorlar.
Yani süreç bu şekilde oluyor. Hani dokuzuncu sınıftaki şey sekizinci sınıftaki öğrencilerimiz özellikle rehber öğretmenlerinden, e, okul idarelerinden ve ilçelerindeki bulunan okulların hakkında e, yeterli bilgiyi almaları çok önemli. E, artık bölümleri seçerek meslek liselerine geliyorlar. Bu yüzden e, kendilerini tanımaları, bilmeleri ve iyi bir yönlendirme yapılması çok önemli.
Bu sene değişen sistemle.
Evet, yani ortaokulda tamamen sekizinci sınıfta hangi bölüme gitmek istediklerine neredeyse meslek seçimine karar vermeleri gerekiyor aslında, değil mi hocam? Yanlış anlamadıysam.
Evet, biz zaten ilçe genelinde, sözünüzü kestim. Biz zaten ilçe genelinde e, uzaktan eğitim bu pandemi dönemi olmadan önce ortaokullarımıza zaten gidiyorduk meslek tanıtımları için. E, onlar da e, kendi durumlarına göre, planlamalarına göre kendi okulumuza bölümleri tanımak için, okulumuzu tanımak için geliyorlardı. Bu dönem büyük ihtimal uzaktan eğitim e, tarzında olacak sanırım ama yine de e, hem bizler hem kendi okulları, ortaokullar bu şekilde e, iyi bir yönlendirmeyle öğrencilerin istek arzuları neyse ona yönelik bir bilgilendirme yapılması öğrencilerin gelişimi için çok önemli.
Tamam hocam, çok teşekkür ederim. Peki hocam, öğrencileri dört yıllık okul yaşantısında neler bekliyor? Yani okulunuzdaki sosyal kültürel faaliyetler, haftalık ders saatleri, atölye eğitimleri, staj uygulamaları, bunlar hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii öğrencilerimiz dokuz, on, on birde artık alan derslerini görüyorlar. on ikinci sınıfa geldiklerinde öğrencilerimiz iki gün okul, yani iki gün teorik derslerini okulda görüyorlar. Üç gün ise staj yerlerinde eğitimlerini tamamlıyorlar. Tüm bölüm öğrencilerimiz ilçede belirlenen çeşitli iş yerleri, bankalar, çeşitli kurumlar, sigortacılar, belediye, kaymakamlık gibi çeşitli yerlerde işte moda tasarım teknolojileri alanı, bu alanda tekstil üzerine çalışan firmalarda yönlendirmeler yapılarak öğrencilerin stajları tamamlamaları bir yıl boyunca iki gün okul, üç gün staj şeklinde devam ediyor. Aynı zamanda okulumuz ilçe merkezinde olduğu için bütün devlet kurumlarına, işte restoranlar, kafeler tarzı öğrencilerimizin sosyalleşebileceği yerlere yakınlığı dolayısıyla imkanlar konusunda iyi bir konumdadır. Öğrencilerimiz aynı zamanda sportif faaliyet olarak ilçe genelinde yapılan voleybol, futbol, satranç turnuvalarına hem okul düzeyinde hem ilçe genelinde katılımları sağlanmaktadır. E, Aynı zamanda gezi kulübümüzün e, yapmış olduğu çeşitli gezilere okulumuzda belirlenen öğrenci kontenjanından e, öğrenciler belirlenerek e, bu şekilde daha önce Ankara, Ilgaz bu şekilde e, gezilerde yapılmış oldu. E, Gidişata göre, salgının seyrine göre öğrencilerimizin de bu şekilde yönlendirmeleri dönem içerisinde yapılacaktır. E, Genel olarak bunları söyleyebilirim. Atölye eğitimleri olarak da okulumuzun kendi bünyesinde, içinde e, hem bilişim hem diğer alanlar, muhasebe, çocuk gelişimi, moda tasarım atölyeleri bulunmaktadır. Öğrencilerimiz uygulamalı derslerini burada da öğretmen, meslek dersleri öğretmenliği, meslek dersleri öğretmenleri eşliğinde e, tamamlamaktadırlar. E, Meslek öğretmenleri olarak da okulumuzda e, herhangi bir sıkıntı bulunmamaktadır. Bilişim teknolojileri alanında üç tane meslek öğretmeni, muhasebe finansman alanında üç tane meslek öğretmeni, çocuk gelişimi ve eğitim alanında iki tane meslek öğretmeni ve moda tasarım teknolojileri alanında iki tane meslek öğretmeni olmak üzere öğretmenlerimiz bulunmaktadır. E, teorik e, ve kültür dersleri olarak da e, diğer branşlarda da e, Öğrencilerimiz de öğretmen konusunda bu konuda herhangi bir sıkıntı yaşamamaktadırlar. Eğitimleri kesintisiz devam etmektedir.
Tamam hocam, çok teşekkür ederiz. Yani öğretmen kadrosu da yani bütün meslek...
Ve haftalık ders saatleri olarak
Evet hocam, haftalık ders saatleri hani öğrencilerimiz için önemli.
son kez söyleyeyim. Evet. Evet, hani bunu on ikinci sınıflardan başlayabilirim. on ikinci sınıflar e, pazartesi, salı okul zamanı olabilir. Çarşamba, perşembe, cuma staj zamanı olabilir. Duruma göre değişebilir. Perşembe, cuma olabilir veya salı, çarşamba olabilir. E, okuldaki planlamaya göre değişebiliyor. Ama genel diğer sınıf öğrencilerimiz için de e, okul saatlerimiz sekiz yirmi gibi başlar. E, öğle aramız kırk beş dakika bir saat arasında değişir duruma göre. E, genellikle on dört otuz on dört kırk gibi de e, duruma göre e, ders saatlerinin yoğunluğuna göre öğrencilerimiz e, gün içinde derslerini tamamlamaktadırlar.
Çok teşekkür ederiz hocam. Hocam öğrencilerimiz mezuniyet sonrası hani ön lisans, lisans durumları ve istihdam olanakları hakkında da bilgi verebilir misiniz? Yani üniversiteye girişte neler bekliyor öğrencilerimizi? Ne gibi avantajları var meslek lisesinde olmanın ya da dezavantajları?
Evet, tabii ki hani bu konuda şunu söyleyebilirim. E, kişinin sevdiği mesleği yapması bu konuda çok önemli. E, eğer öğrencilerimiz e, bizim okuldaki gördüğü bölümlerden e, iki yıllık veya dört yıllık eğitimlerine devam etmek istiyorlarsa e, bu konuda çalışıp gayret göstermeleri çok önemli. E, özellikle daha önceleri e, sınavsız geçiş vardı. Artık sınavsız geçiş üniversitelere yok. Fakat iki yıllık e, ön lisans bölümlerine öğrencilerimiz üniversite olarak tercih edecekse eğer okulumuzdan e, ortaöğretim başarı puanının yanında ek olarak on iki ve yirmi dört puan arasında ek puan almaktadırlar. Örneğin bilişim teknolojileri alanındaki öğrencilerimiz web programcılığı alanına gidecekse eğer bu alanda e, kendi programını kendi programının e, eşdeğer bir bölümünü seçtiği için okulumuzdan ek puan alarak üniversiteyi tercih ediyor. Yani diğer normal lise mezunları, mezun olan arkadaşlarından artı bir e, puan alarak bu da sıralamalarını yukarıya çekerek onlardan avantajlı duruma geçiyorlar. Bunu söyleyebilirim. Fakat dört yıllık için böyle bir ek puan yok. Herkes gibi, herkes T Y T'ye, A Y T'ye nasıl giriyorsa bizim öğrencilerimiz de bu şekilde e, A Y T'ye girmek durumundadırlar. Aynı zamanda on ikinci sınıf öğrencilerimize iş yeri açma belgeleri verilerek kendi iş yeriyle ilgili bu konuda desteklemeler yapılmaktadır. E, ekstra olarak e, öğrencilerimiz e, okulumuzda açılan destekleme yetiştirme kurslarına ve diğer e, destekleme kurslarına katıldıklarında e, bu konuda e, üniversiteye yönelik daha bilinçli şekilde çalışmalarını e, sağlamaktadırlar. Okulumuz bu konuda onları desteklemektedir. E, tabii ki bu konuda kişinin e, çalışması, azmi, gayreti çok önemli. Bu konuda örnek verecek olursam eğer, e, geçen sene e, okulumuzdan Yıldız Teknik Üniversitesi'ne giden bir öğrenci oldu. Tabii ki bu okulun ve kendisinin gayretleriyle olan bir şey. Hani çalışarak, gayret göstererek, ben meslek lisesindeyim diyerek moralimizi bozmadan daha sık çalışarak, gayret göstererek, eksiklerimizi gidererek e, rakiplerimizle aramızı kapatmamız çok önemli. Öğrencilerimiz bu konuda bilinçli hareket ederek e, onları yönlendirmeye çalışıyoruz. E, genel olarak bunları söyleyebilirim. E, hem bilişim hem özellikle muhasebe alanındaki öğrencilerimiz e, ilçemizde bulunan çeşitli sigorta kurumları, çeşitli şirketlerin muhasebe alanlarında çalışabilirler. Bu konuda kendilerini geliştirdiklerinde hem orada stajını yapabilirler, daha sonra okul bittiğinde iş durumlarını da orada devam ettirebilirler. Genel olarak bunları söyleyebilirim. K P S S olarak da e, tabii ki lise K P S S durumuna göre, alımlara göre, e, puan sıralamasına göre tercihlerinde de bulunabilirler. E, bunları söyleyebilirim ekstra olarak.
Tamam hocam, çok teşekkür ederiz. Ee, hocam bu e, sorularımız dışında sizin veli ve öğrencilerime, öğrencilerimize söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz başka bir şey var mı okulunuzla ilgili?
Tabii e, şunu söyleyeyim, e, okulumuz e, ilçe merkezinde bulunması hasebiyle e, tercih edilen bir okuldur. Bu konuda orta öğretimde, e, ortaokuldaki öğrencilerimizin e, sıralamalarını, puanlarını yüksek tutmalarının önemli olduğunu belirteyim. İkinci olarak da e, Milli Eğitim Bakanlığımızın e, bu sene ilk kez e, projelendirdiği Bin Okul projesi kapsamında e, tüm Türkiye'deki Bin Okul kapsamında e, bir okuldur Kastamonu'da. Kastamonu'da üç okul belirlendi. Tosya'dan da bizim okul, yani Tosya Mithat Boyner M T A L lisemiz e, Bin Okul kapsamındadır. Bu konuda öğrencilerimize Milli Eğitim Bakanlığımızın ekstra destekleri olmaktadır. E, bu e, soru bankaları olsun, e, çeşitli şekilde hem öğretmenlerin hem öğrencilerin e, spor, sanat, e, müzik alanlarında desteklenmeleri olsun. Bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ekstra desteklenebilecek, desteklenmekte olan okullar tarafı, okullar olarak belirlenmiştir. E, aynı zamanda e, öğrencilerimizin e, ülke genelinde e, başarılı olmuş sportif, sanatsal, kültürel alanlardaki çeşitli e, bilinen e, başarılı kişilerle de öğrencilerimiz e, yan yana getirilerek, işte salgın döneminde uzaktan eğitim olarak olabilir ama diğer zamanlarda e, okulumuza davet edilerek hem onların e, kendi tecrübelerini, bilgilerini öğrencilerimize paylaşmaları hem de onların hayat hikayelerinden öğrencilerimizin faydalanmaları konusunda e, böyle bir imkanımız da artık olacaktır. Hani öğrencilerimiz bunları bilmeleri e, okulumuzun tanıtımı için çok önemli. Şimdilik bunları söyleyebilirim.
Tamam hocam, çok teşekkür ederiz. Ee, hocam süremizin sonuna doğru da e, geliyoruz. E, yavaş yavaş artık e, sonlandıracağım ben de. Ee, sevgili veliler, değerli öğrenciler, bugünkü yayınımızda To- Tosya Mithat Boyner Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Rehber Öğretmeni Ümit Albayrak hocamız ile birlikteydik. Hocamıza bize zaman e, ayırdığı için ve vermiş olduğu bilgiler için gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
E, tüm öğrencilerimize de buradan Tosya'daki öğrencilerimize, diğer e, bizi izleyen tüm öğrencilerimize girecekleri sınavlarda başarılar diliyoruz. E, başka bir okulun tanıtımında tekrar görüşmek dileğiyle e, programımızı sonlandırıyoruz. Herkese iyi günler.